Lokma Dergi sunar. Müzeden Mabede. Süleyman Seyfi Öğün. seksen altı sene sonra Ayasofya müze olmaktan çıkarılıp asli işlevi olan ibadete açıldı. Hayırlı olsun. Türkiye'de bu karardan mutlu olan büyük bir kitle var. Onlar adeta bir sevinç seline kapılmış durumda. Türkiye'deki kutuplaşma düşünüldüğünde diğer cenahın menfi istikamette harekete geçmesi beklenirdi ama öyle olmadı. Elbette karardan memnun değiller ama fazlaca tepki veremiyorlar. Hoşnutsuzluklarını dolaylı olarak dile getiriyorlar. En çok ifade edilen şeyler bunun çok da gerekli olmadığı bir gündem saptırma olduğu mealinde. Efendim, memleketin ekonomisi batıyormuş, iktidar partisi oy kaybediyormuş. O sebeple bu ucuz popülizmden medet beklemişler. Ayasofya'nın cami olmasının ekonomiye faydası mı varmış, müze gelirleri yok olacakmış falan. Tabii ki en ilginç olan husus, Fatih'in resmedildiği bir tabloyu müzayedede satın alan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın İmamoğlu'nun bir Yunan televizyonuna verdiği mülakatta bu dolaylı ifadeleri kullanmış olması. Şimdi düşünüyorum da galiba bu mesele Fatih Sultan Mehmet değildi. Yani bu tablonun satın alınması ressamının da o da artık doğruysa Bellini gibi bir Rönesans dahisinin olmasıydı. Değilse Sayın İmamoğlu ve ekibi Fatih tablosuna gösterdiği hassasiyet kadar sultanın vasiyetine ve vakfına saygı gösterir ve bu kararı hararetle desteklerdi. Modernlik, geleneksel dünyalarda yer alan pek çok iş, işlem ve işlevi ya dönüştürdü veya ortadan kaldırdı. Bunu anlıyorum. Her dönüşümün insanlığa kaybettirdiği şeyler vardır. Benim itirazım bunlara derin manalar yüklenmesi, kutsanması ve yüceltilmesi. Her kazanç diyalektik gereği bir kaybın üzerine yükselir. Müzecilik hakkında da böyle düşünürüm. Müzeciliğin modern dünyada gelişen bir iş olduğunu biliyoruz. Aslında muhafazakar bir iştir bu. Muhafazakarlığı da böyle görürüm. Modern zihniyetin bir ürünüdür o. Modernlikten şikayetçi olmasına aldanmamak gerekir. Muhafazakarlık en azından bir sendrom olarak modern bir duruştur. Ancak modern bir insan muhafazakar olabilir. Müzecilik bir korumacılığı esas alır. Gelenekte işi biten ne varsa hayatın gerisinde kalır. Ya yok olur gider, ya bir harabe olarak kalır veya lalettayin bir yerlerde kullanılır. Ara Güler'in bir tesadüf neticesinde yolunun düştüğü Afrodisias harabeleriyle iç içe kurulan Geyre köyünde görüp fotoğrafladığı durumlar buna misal olarak verilebilir. Antik devirlerin bu parlak şehirlerinde bir mabedi süsleyen bir friz parçasını köy kahvesinde masa olarak kullanan ve üzerinde tavla oynayan köylüler, hayvanlar için yalak olarak kullanılan lahitler, ahırların damını desteklemek için kullanılan sütunları çekmiş, dergisinde neşretmişti.
Afrodisias şehri bu haber üzerine alakaya mazhar olmuş, arkeolog merhum Kenan Erim başkanlığında yapılan kazılar ve restorasyonlar neticesinde metruk ve pejmurde halinden kurtarılıp büyük ölçüde yeniden ayağa kaldırılmıştır. Muazzam bir müzesi olduğunu da biliyorum. Bu arada Gevre köyü de kamulaştırılmış ve taşınmıştır. Bazen düşünürüm. Sulu Kule insansızlaştırılıyor diye yollara düşen entellerimiz o dünya turizminin hizmetinde, kazılar devam ediyor. Daha da güzel olacak. Köylülerin kullandığı filizler, sütunlar kurtarıldı. Muhtemelen müzedeler. Ama bir düşünelim. O zamanlar şöyle, böyle yaşıyorlardı. Evet, amacından saparak ama hala insanlarla iç içeydiler. Bugün emniyet altındalar ama yapayalnızlar. Aklıma Taranta Babu'ya mektuplarda yer alan bir şiirinde Nazım Hikmet'in mısraları geliyor. Michelangelo müzelerde prangalı bir kürek mahkumudur ve sapsarı boynundan bir katedral duvarına asmışlar Rafael'i. Müzeciliğe karşı değilim. Elbette bazı açılardan çok büyük faydaları vardır. Ama müzecilik fikrinin yüceltilmesini anlayamam. Doğrusu şahsen müze gezmekten pek de hoşlanmam. Depolama ve sergileme işlerini kapitalizme özgü işlevler olarak görürüm. Her müze bir mersiyedir bana göre. Ölmüş olanın eşyalaştırılması, nesneleştirilmesi. Hayatla bağ kopmuş, insansızlaşmış şeylerin serpiştirildiği soğuk mekanlar. İnsanlığın mirası lafı da insansızlaştırılmış olanın estetizasyonu, güzellemesi olarak gelir bana. Ayasofya'nın başına gelen de buydu. Ayasofya müze yapılarak nesneleştirildi. Bir mabet olarak ibadetten arındırıldı. Güzellemesi de turistik manada insanlığa armağan edilmek oldu. Laf aramızda turizm dediğimizde merak uğruna sayısız macerayı göze alan kadim seyyahlığın nesneleştirilmesi, mallaştırılması değil midir? Efendim, hadise budur. Lokma Dergi sundu. Süleyman Seyfi Öğün.